Oğlum suratını asmasana artık. Günler torbaya girmedi ya. Başka zaman bir araya geliriz. Tabii insanın müstakbel kayınvalidesini bekletmesi böyle önemsemiyormuş gibi. Hiç hoş değil ama olsun. Herhalde geçerli bir nedeni vardır. Evet. Artık gizemli gelinimizle başka zaman tanışırız değil mi?
Böyle hiç olmadı Hamiyet Hanım. Keşke az daha otursaydınız da sıcak sıcak servis etseydik kebabı.
Bizim de niyetimiz oydu ustacığım ama ne yapalım? Nasip.
Vallahi tam da istediğiniz gibi olduydu. Bol acılı, iyi pişmiş. Şimdi başkasına servis edemem. İyisi mi siz bunu konağa götürün.
Aa, olur mu canım öyle şey?
Olur olur, başka türlüsü içime sinmez.
<laughs> Peki, peki.
Oğlum bunu Yusuf Bey'in arabasına koyun güzelce. Tabii.
Tamam usta, gerek kalmadı. Misafirimiz geldi, yemeği burada yiyoruz.
Tabii efendim.
Anne, işte müstakbel gelinin Havva. Sen şimdi tanımadığın birini bekliyordun. Havva'yı görünce şaşırdın galiba. Anne bir şey söylesene.
Hoş geldin. Ailemize de hoş geldin.
Hoş buldum. Hamiyet Hanım kusura bakmayın. Ben şaşkınım biraz. Yani konakta beni her gördüğünüzde kaşlarınız çatılınca benden pek hoşlanmıyorsunuz sanıyordum. O yüzden biraz çekiniyorum sizden.
O iş başka, bu iş başka Havva. Ben seni konakta hep sultanın yeğeni olarak gördüm. Ama şimdi çok sevdiğim oğlumun seçtiği gelin adayısın.
Beklenen misafirimiz geldiğine göre artık oturabiliriz.
Gel şöyle otur.
Malum. Akşam yemeği saatinde epey geçirdik.
Kusura bakmayın Hamiyet Hanım. Gecikmek istemezdim ama annem hastalandı, bırakamadım.
Nasıl oldu şimdi?
İyi, daha iyi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet, başlayabiliriz.
Senin boynuna ne oldu?
Önemli bir şey değil.
Olur mu öyle şey? Baksana kıpkırmızı olmuş.
Yemek için hazırlanıyordum, bir fular takmıştım. Beğenmeyince hızlı çektim herhalde. O da yaktı boynumu.
Acıyor mu?
Biraz.
Ee Yusuf? Demek İstanbul'a Havva'nın peşinden gittin.
Siz biliyor muydunuz Hamiyet Hanım?
Benim her şeyden haberim olur kızım. Yusuf söylemese de, gözümle bir şey görmesem de bir şeyleri sezmiştim tabii.
Annemin her yerde gözü var.
Ee oğlum, soy kök aileyiz. Bütün Ürgüp'ün gözü üstümüzde. Değil mi? <laughs> Kimin iyi niyeti var, kimin kötü niyeti var. Bütün bunları anlayabilmek için hep tetikte olmamız gerekiyor, değil mi? Zaten ben üstüne gitmesem de birileri söyleyiveriyor nasılsa.
Ama Havva buraya gelinceye kadar onun geleceğini bilmiyordun değil mi?
Ha evet. Senin öyle dalgın hallerin, mutsuz hallerin. Bunları hep merak ettim ama bütün bunlara Havva'nın neden olduğunu düşünemedim tabii. Ama olsun. Bak bu da ortaya çıktı işte. Ee, bu evlilik kararı da İstanbul'da çıktı galiba.
Öyle de sayılır anne. Yani burada karar verdim, sonra Havva'nın peşinden gittim işte.
Öyle olmalı. Çünkü bir gün evvel seninle konuştuğumuzda hiç evlilik lafını bile etmedin. Değil mi? Ama olsun. Çok iyi olmuş. İstanbul size çok iyi gelmiş. Artık orada neler olduysa.
Bakıyorum ikiniz de çok mutlu görünüyorsunuz.
Bundan sonra da böyle olacak inşallah.
İnşallah yavrum. İnşallah. Zaten bir anne baba başka ne bekler ki? Bunun için de her şeyi yapar tabii. E Havva, sen hiç konuşmuyorsun. Anlat bakalım İstanbul'da neler oldu?
Rüya gibiydi Hamiyet Hanım.
Hmm, ne güzel.
Ben aslında Yusuf'un gelmesini hiç beklemiyordum. Öyle birden karşımda görünce çok şaşırdım.
Benim oğlum öyledir. Sürprizleri çok sever. Böyle insanı mutluluktan öldürsün mü? Yoksa pat diye yüreğine mi indirsin?
Sen çok sevindin ama değil mi?
Çok. Öyle şeyler yaptın ki. Her yaptığında çok mutlu ettin beni.
Ha bak bunu çok merak ettim. Neler yaptı? Anlatsana.
Bütün İstanbul'u gezdirdi Hamiyet Hanım. Ben hep televizyonlardan görmüştüm İstanbul'u, Boğaz'ı. Ama bana gerçeğini gösterdi. İnanılmazdı benim için.
Demek daha önce İstanbul'u hiç görmedin.
Hı hı. Yani küçükken bir kere amcamların yanına gitmiştim ama hiç hatırlamıyorum. Sadece Boğaz'ı değil, başka bir sürü yeri gösterdi bana Yusuf. Hatta Nişantaşı'nda yürürken vitrinde gördüğüm bir gelinliği aldı ben çok beğendim diye.
Öyle mi?
Yani almak gibi bir niyetimiz yoktu aslında önceden. Ben öylece bakıyordum vitrine ama Yusuf birden kolumdan çekip dükkana sokuverdi beni.
E, gözlerinden anladım beğendiğini. Bakıyordu, ben de aldım işte.
Demek ki öylesine bakmamışsın kızım.
Eğer sizi kızdırdıysa kusura bakmayın.
Yok canım. Niye kızayım? Sadece biraz şaşırdım. Yani bu gençlerin böyle birdenbire karar vermeleri, ondan sonra da hayata geçirivermeleri bizleri epey şaşırtıyor. E ne de olsa biz böyle şeyler yapamadık. Yapmadık. Ama olsun. Siz en iyisini biliyorsunuzdur.
Ama daha sen gelinliği görmedin anne. En güzelini seçti. Vallahi görünce çok beğeneceksin.
Beğenirim tabii bir tanem. Niye beğenmeyeyim? Ama bence biraz acele ettiniz. Avrupa'ya ısmarlayabilirdik. Ya da ne bileyim bir Ankara'ya falan orada bir terziye diktirirdik. Değil mi? Ama olsun. Madem ki Havva beğenmiş, zaten mesele yok.
Anlayışınız için teşekkürler Hamiyet Hanım.
Rica ederim. Yusuf'um artık kalkalım mı? Eve gitmem lazım biliyorsun. Hı?
Hamiyet Hanım tekrar kusura bakmayın beklettiğim için. Hiç istemezdim.
Rica ederim yavrum. Bir daha yapmazsın.
Hesap alır mısın? Neyse kazasız belasız atlattık.
İyi akşamlar Hamiyet Hanım.
Aa, nereye gidiyorsun? Bizimle gelmiyor musun?
Zaten beklettim sizi. Evim de buraya çok yakın, yürüyerek gidebilirim ben.
Bunları bekletmeden evvel düşünecektin yavrum.
Siz de haklısınız ama dediğim gibi elimde değildi annem.
Neyse, oldu artık. Ayrıca öyle bile olsa yakışık almaz. Artık Hancıoğullarının gelini olacaksın. Eğer aileye gireceksen bütün bu eski adetlerini bırakman lazım. Sen farkında değilsin. Ya da henüz alışamamışsın ama oğlumun sana takmış olduğu yüzüğün sorumluluğu çok ağırdır.
Haklısınız.
Ne oldu hanımlar, beklettim mi?
Yok, Havva yürüyerek evine gitmek istiyormuş.
Yok öyle bir şey, ben bırakırım. Hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.